Orada buz var.
Olay saat 12'de TEM otoyolu üzerindeki Bolu AVM'nin otoparkında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Bolu Spor'la oynayacakları maç için Bolu'ya gelen Amed Sportif Faaliyetleri taraftarlarıyla Kasımpaşa maçını izlemek için İstanbul'a gelen Fenerbahçe taraftarları mola verdiklerinde karşılaşmıştı. İki takımın taraftarları arasında yaşanan gerginlik kavgaya dönüşmüştü. Tarafların birbirlerine bıçak ve taşlarla saldırmasıyla ortalığın savaş alanına döndüğü kavgada 3 Fenerbahçe taraftarı yaralanmıştı. İhbar üzerine bölgeye jandarma ve sağlık ekipleri sevk edilmişti. Jandarma ekipleri tarafları ayırmak için havaya ateş açmıştı. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralanan 3 Fenerbahçe taraftarı hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınmıştı. Yürütülen incelemede yaralama olayını gerçekleştirdiği belirlenen MK gözaltına alındı. Jandarmadaki işlemlerinin ardından MK adliyeye sevk edildi. Bolu Valiliği tarafından konuyla ilgili yapılan açıklamada iki spor kulübü taraftarının sözlü tartışmasının kavgaya dönüşmesi sonucu 3 vatandaşımız yaralanmıştır. Yaralılar Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilmiş olup iki yaralı vatandaşımız tedavilerinin ardından taburcu edilmiştir. Diğer yaralı vatandaşlarımız ise takip ve gözlem amaçlı olarak servise yatırılmıştır. Jandarma ekiplerinin derhal müdahalesi sonrası olayın faili olan MK isimli şahıs yakalanmış ve adli mercilere teslim edilmiştir. Yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar dileriz dedi.